Nur, hazır mısın?
Günaydın Sinan Bey.
Aa, Elmas, hayırdır?
Ben Nur'a oda arkadaş geldim.
Öyle mi? Ben Nur'un kendini yalnız hissettiğinden haberdar değildim açıkçası.
Ha. Yalnızlık Allah'a mahsus tabii. Nur çok sosyaldir aslında. Siz böyle çekingen durduğuna bakmayın.
Ona ne şüphe.
Hazırım ben.
Bir dakika.
Sinan Bey.
Şimdi hazırsın.
Parfüm isteseydim ben kendim sıkardım.
Şuna bak ya. Kısmeti taşmış.
Aferin Sinan. Sen umduğumdan da hızlı çıktın ha.